Merve sağ ve bilinci açık bir şekilde çıkarttık biz Merve'yi. Kendi ailemiz tarafından çıkardık, kendi ellerimizle çıkardık. 4.17'de deprem olduğu saat 9.30 sıralarında, 10 sıralarında Merve hastaneye girmişti. Merve ile birlikte aynı yerden biz annem ve babamı cansız bedenlerine ulaştık. Merve'yi sol bacak yaralı bir şekilde çıkardık ama bilinci açık bir şekildeydi. Her şeyi anlatıyordu. Deprem anını, annem babamın ne zaman öldüğünü, her şeyi anlatır durumdaydı. Yani bu kızı biz gün boyunca 6-7 saat boyunca bilinci açık bir şekilde hastane acilinde tuttuk. İlk müdahalesini yapan doktorumuz Ergün Kaya herhangi bir hayati riskinin olmadığını, zaten ilk 3 saatte hayati riski verdiğini biliyoruz bu durumda. İç kanama vesaire. Ama Merve 6-7 saat boyunca gözetim altında kaldı ve hiçbir şekilde hayati riske girmedi. Sadece sol bacaktan yaralı olduğu için Mersin Yenişehir Hastanesi'ne sevk edileceğini söyledi doktorumuz. Ambulansa teslim ettik. Ambulansla refakatçi biz beraber gidelim birimiz dediğimizde bize güvenmiyor musunuz? Teslim ettik. Daha sonrasında Mersin'den de kuzenimizi aradık. Orada hemşire. Merve'yi karşılamasını söyledik ve Merve'nin oraya girmediğini öğrendik zaten. Daha sonrasında başka illere yöneldik. Orası doluysa oraya gitmiştir diye ama maalesef ki hiçbir şekilde 81 ilde, Türkiye'de 81 ilde özel hastaneler dahil hiçbir şekilde giriş ve kaydı yok Merve Ateş'in. Biz bunu resmi şekilde adliyelerde de başvurumuz, MOBESE kayıtlarını istedik. O güne ait ambulans şoförleri, çalışan hemşireler, bu personellerin ifadelerinin alınmasını istedik. Ama hiçbir şekilde bize hiçbir dönüş sağlanmadı. Yani biz Türkiye Cumhuriyeti'nde bu kadar aciz bir devlet olamayız. Türkiye Cumhuriyeti'nden bahsediyoruz. İstediğimiz zaman istediğimiz bir insanı anında bulabilen bir devletimiz var. Ama bu kadar aciz değiliz biz. Sağ çıkan bir insan nasıl yok edilir, nasıl yok olur? Elimle teslim ettiğim kardeşim yok. Hani bunu nasıl ifade edebilirim onu da bilmiyorum ama gerçekten ben bunu merak ediyorum. Neden arama komisyonu reddediliyor? Bir DNA eşleşmesi yok çünkü Merve'nin yaşadığına ben eminim. Bu kız bize ulaşamadı ve bilinci yok. Hastaneden sonra sevk edildikten sonra bu kızın bilincini yitirdiğini düşünüyorum ben.
Hadi.
Melike enkazın en kenarında kaldı. Enkazın en kenarında kalınca kadının biri sesini duyuyor, uğultusunu duyuyor. Bunun için kadını çıkartıyor, buluyor kadını çıkartıyor. O anda ambulansa veriyor. Zaten biliyorsunuz ki o dönemde Yaralılar zaten var, ölüler var. Hani ne, en ufak bir yaralı Melike. Bırakıyorlar zaten, ambulansa veriyorlar. İşte iki defa intihara kalkışmış. Oğlum öldü, kocam öldü diye. Vatandaşlar kurtarmış. Ondan sonra zaten burada enkazda görenler var. Ağlayıp bağıran, çağırıyor bir şekilde. Sürekli işte oğlum öldü, kocam öldü diye. Aklını yitirdiğini söyleyenler var. Ben burada sürekli zaten arıyorum Melike'yi. Muhtarlık olsun, jandarmalık olsun, polis olsun, sokak sokak dolaşıyorum. Yani bir izine bu şekilde rastlamak için elimden geleni yapıyorum. Her yere dolaştım. Reyhanlı'ya gittim, ne bileyim Kırıkhan'a gittim. Her yere dolaştım, yok bulamıyoruz. Hadi o gün şunu söylemek istiyorum. O gün 11 ilde dediniz ki yıkım var. 11 ilde yıkım var dediniz. Ölüler var dediniz, şu var dediniz, bu var dediniz, ortalık karışık dediniz. Hangi bir yere koşacağımızı bilmiyoruz dediniz. Şu an ne var? Ben onu bilmiyorum. Yani şu an engel olan ne var kayıpları bulmak için? Ne bileyim bilmiyorum ama sağ. Yani sağ şu saatten sonra nerede bilmiyorum ama ya şu andan sonra bilmiyorum. O zaman sağ çıkarıldı. Kesinlikle sağ çıkarıldı. Sadece önem verilmedi. Üstüne düşülmedi. Bilmiyorum, ben arkadaşımı istiyorum ya.